Fatma Girik'in neden çocuğu yok? İşte cevabı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Girik, çoklu organ yetmezliği nedeniyle yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Fatma Girik'in çocuğunun olup olmadığı sosyal medyada merak konusu oldu. İşte Girik'in yıllar önce yaptığı çocuk açıklaması. yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybeden Fatma Girik, yarın on sıfır sıfırda Şişli Belediyesi'nde belediye çalışanlarının katılacağı anma töreninin ardından on bir sıfır sıfırda Cemal Reşit Rey'de düzenlenecek törenle anılacak. Teşvikiye Camii'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından Bodrum'da toprağa verilmek üzere yola çıkılacak. Öte yandan Fatma Girik'in çocuğunun olup olmadığı sosyal medyada merak konusu oldu. Girik yıllar önce yaptığı açıklamada, çocuk özlememim hiç yok. Koruyucu anne olarak büyüttüğüm otuz iki yaşında bir kızım var. Şimdi İstanbul'da çalışıyor, demişti. Ünlü yönetmen Memduh Ün'le uzun yıllar sevgili olan Fatma Girik'in koruyucu anne olarak büyüttüğü kızının adının Ahu olduğu öğrenildi. Fatma Girik eşinden kaldığı söylenen mirasla ilgili de şunları söylemişti, Memduh Bey'den bir şey kalmadı. Çocukları var, bana neden bıraksın? Ben ondan fazla para kazanıyordum. Onun parası beni hiç ilgilendirmedi. O bana kitaplarını bıraktı. Mimar Sinan Üniversitesi kütüphanesine bağışladım. Evim orta sınıf. Bir arabam, yirmi yıl önce aldığım bir küpe ve yüzüğüm var. Annem var. Bir servetimi daha açıklayayım, on yedi kedim ve beş köpeğim. Yeni yılı hasta yatağında karşılayan Fatma Girik'in son fotoğrafını yeğeni Ahu Turanlı sosyal medyada paylaşmıştı. Turanlı paylaşımına, biz iki bin yirmi biri hastanede uğurluyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki hepimiz için güzel ve sağlıklı günler getirir, notunu düşmüştü. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.